Oha.
Bak sikerim, doğru düzgün sorular sorulmuştur inşallah.
Slender gün olsaydı.
Dur şimdi gel sen değil.
İyi akşamlar sevgili seyirciler.
Dur.
Dünyanın en çok izlenen ve kazandıran bilgi yarışması Kim Milfyoner Olmak İster hoş geldiniz. Alkışlarınızla bu akşam konuğumuz Çağrı Ergün geliyor.
Oğlum bunu nasıl seslendirdiniz Samet'e?
Çağrı Bey hoş geldiniz. Hazırsanız ilk
Yapay zeka.
Hoş bulduk Samet Bey.
sorumuza başlayalım. Slender Gün'ün orijinal halinde hangi elinde çanta vardır? A.
Ee, orijinal halinde.
Sağ elinde.
Orijinal halinde.
B. Sol elinde. C. Her iki elinde. D. Yanındaki masanın üstünde.
Sol, e, sol elinde.
Her iki elinde bence.
Sol elinde.
Eğlendi ilk sorudan.
Bu kadar mıydı abi?
Dur.
Kontenti bitirdin hemen ya.
Elendiniz Çağrı Bey. Bir sikim kazanamadınız bizden. Kalk siktir git hadi.
<laughs> Ya oğlum orijinal sol elimde amına koyayım çanta.
Hayır.
Abi sıradaki soruya geçelim bari. Öyle oluyorsa.
Bir dakika baştan açacağım oyunu. Niye az para kazanayım amına koyayım oyunu madem oynuyorum. Ya bunu Samet'e nasıl yaptırdınız oğlum?
Samet abi de
Bu hafta
content olunca Samet abi de katılıyor hemen. Niye hayır desin bize?
O zaman sağ elimde.
Her iki elinde abi.
Ya salak salak konuşma, her iki elimde değil ya.
iki elinde bence de.
Orijinalini amına
Sen onu işaretler misin?
Nasıl her ikinde değil abi?
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Dünyanın en çok izlenen ve kazanan...
İzleyicilere bak amına koyayım, yeni görüyorum.
Alkışlarınızla bu akşam konuğumuz Çağrı Ergün geliyor.
Arkaya bak.
Çağrı Bey hoş geldiniz. Hazırsanız ilk sorumuza başlayalım. Slender Gün'ün orijinal halinde hangi elinde çanta vardır? A. Sağ elinde. B. Sol elinde. C. Her iki elinde. D. Yanındaki masanın üstünde.
C diyelim.
Bence de C. Çünkü her iki elinde.
C diyelim, yarışma devam etsin abi.
Bravo. Tebrikler abi.
Sıradaki soru diyelim.
İkinci soruyla devam ediyoruz. MILF kısaltmasının açılımı nedir? A. Mami'nin istediği lüzumsuz fantazi. B. Moms I would like to fuck. Bu ne amına koyayım. C. Milletin içinde lahmacun fırınlamak. D. Samet ortaam beni her gün domine ediyor.
<laughs> Ya bu nasıl amına koyayım?
Abi bu arada Joker'in de var.
Ediyor.
Ama A diyebiliriz.
Mami'nin istediği lüzumsuz fantezi.
Telefon jokerlerini duruyor abi hala.
Yağmur niye böyle?
Tebrikler, üçüncü sorudayız. Çağrı Ergün Hep Sustum parçasını kim için yazmıştır? A. Üniversite yıllarında aşık olduğu kız. B. Matematik öğretmeni.
Bu direkt D.
Cazip, bu kesin budur. C. Samet Yılmaz.
<laughs> Böyle bir yarışma mı olur amına koyayım?
D. Kırmızı Koltuk.
Oğlum buraları niye kesmedin?
Denizli diyelim. Yani öyle hissediyorum yani.
Ya Mami bak.
Ben hazırlamadım abi.
Ya D ya B.
Bu, bu sefer benim ilgim yok.
Ben de arasında kaldım.
En kötü telefon jokerini kullanırsın abi. Eğer çok sıkıştıysan.
Yani o da olur. Ama bence saklayalım onu.
Doğrusu hangisi acaba? Doğrusu bu da yani. Bilinçaltımda acaba hangisi falan demiş. <laughs>
Renk kafanı karıştırdı galiba.
Baba bunlar troll yapmışlar abi. Ya troll yapmışlar amına koyayım.
Elendiniz Çağrı Bey. Biz sikim kazanamadınız bizden. Kalk siktir git hadi.
Ya böyle yarışma...
Sıradaki soru da abi. Belki öyle de
Sıradaki soru da
Sonraki
oluyor bence.
bence de abi.
sorumuz.
<laughs> Soru.
Çağrı Ergün boş zamanlarında ne yapar? A. Üniversiteye gidip matematik derslerine girer. B. Yayın açar. C. Takım elbiseyle pizzacıya gider. D. Ninja Seko'yu darlar.
A.
Doğru söylüyor.
Bu bana A gibi geldi ama zor yani bayağı.
Ya full troll yapmışlar abi. Full troll yapmışlar ya.
Full troll düşünebilirsin.
E, o zaman A'dır. Trollediyseniz.
Bilmiyoruz ki biz de.
Nasıl ya? Neydi acaba?
D'ymiş.
Biz bilmiyoruz yani.
Elendiniz Çağrı Bey. Biz sikim kazanamadınız bizden. Kalk siktir git hadi.
<laughs> Bir kere daha dur.
Tebrikler, beşinci sorudayız. Daşşak nasıl yenir? A. Kıllı kıllı yenir. B. Soğuk yenir. C. Çiğ yenir. D. Doğranarak yenir.
Soğuk yenir abi. Bunu herkes biliyor.
Taşak dediğin soğuk yenir.
Daha kötü bir fotoğrafım yok muydu? Bu biraz fena durmamış. Daha boktanını bulamadınız mı amına koyayım bunu koyacak? Arkada Kemal var. <laughs> Bak kadrolara bak. Bu kim? Bunlar kim? Bu kim? Hasan'ı gör tanıdım.
Aynen benim sandakini ben de çıkartamadım.
Bu, bu kim?
O, o da matematik hocasının şimdiki hali.
Formamiye bak amına koyayım. <laughs> Sıradaki soru.
Evet arkadaşlar, Çağrı Bey Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram samet yılmaz nokta z.
Ah be.
Bu ne ya böyle?
<laughs> Ürün yerleştirme.
Dur paylaşalım bari.
E Joker.
Abi bugün on yedi kırk civarlarında Nesrin'e aldığın sesli mesajı ben ve arkadaşlarım gönderdik. Çok selamlar, iyi yayınlar. İlim, çok teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ ol. Koptum yani mesaja. Bir dinleteyim müsaaden varsa. Şöyle bir mesaj geldi Nesrin'den bana bugün.
Ee, Çağrı abi merhaba. <laughs> Biz bir süredir seni izliyoruz e, ve bayağı seviyoruz.
Çok sağ olun.
E, Nesrin'le de buluştuk. Böyle bir ses kaydı atmak istedik. E, teşekkürler. E, merhaba.
Tam uvular ya, tam uvular. Tam uvular canlarım.
Uvu buluşması.
Aynen öyle.
Aferin, buraya kadar iyi geldin orospu çocuğu.
Ya burası bu program lan!
Diğer soru. Dünyaca ünlü ve ülkemizi temsil eden şirket hangisidir? A. Sony, B. Carrefour'sa, C. Burger
Ya böyle yarışma programı mı olur? Amına koymuşlar ortalığın ya.
Abi bu arada üç tane jokerimiz varmış.
King, D.
İstersen kullan.
Evet abi üç üç telefon jokerim var abi.
Ahmet İpek Sucuklar. Yiyin orospu çocuklar.
Lan oğlum. Telefonla joker hakkım Karaman Hasan. Üçüncü açılmamış.
Diğeri kilitli.
Niye kilitli?
Acaba o kim?
Bunu Karaman'a sorayım.
Alo.
Karaman jokerini kullandı.
Çağrı abi mükemmel bir ışık makinesi bulmuşum.
Lan oğlum soru, soruyu cevapla.
Bizim elimizde bulunması lazım bunun. Gerçekten mükemmel bir şey. Var ya gördüğün zaman hassiktir lan Karaman bu ne dersin?
Karaman. Dünya ünlü ve ülkemizi temsil eden şirket hangisidir? Allah.
Karpuza.
Carrefour'a dedi giderken. Ee, ışık makinesinden bahsetti. Giderken de Carrefour'a dedi. Demek ki
Değil. Demek ki Carrefour değil.
demek ki Carrefour'a değil. Onu anlamış oldum.
Güzel.
Ee, Carrefour'a dediğine göre Carrefour'a değildir. Ahmet İpek Sucukları.
Ahmet İpek sucukları yiyin çocukları.
Aa! B G R C K L sekiz sekiz kullanıcı oku tabi daha demin adından konu dahi. Oğlum boş yapma amına koyayım. Gelmedi ya. Nerede abi? Gördüğümde sağa baktığımda ilk en üsttekini okuyorum. Sağa baktığımda en üsttekini okuyorum. Bunu okursam yayının akışını bozmuş olurum arkadaşlar.
Kegri kurtun kalkık hali kaç santimdir?
<laughs> Onu bana değil ortam, kendin cevaplayacaksın bu soruyu.
Kolay soru. A. üç buçuk santim, B.
<laughs>
on santim, C. yirmi santim, D.
Bu soruyu yanlış kişiye soruyorsun.
otuz üç santim.
Bak seyircilerde Kemal var, ona sor bu soruyu. <laughs>
İ- Şey Hasan da bilebilir bunu.
Hasan'a bir soralım bakalım.
Bende niye İsmail K var?
Ya ben otuz üç santim olarak.
Evet, Çağrı Ergün Hasan jokerini kullandı.
Üç gruba ayrılır. E-sporcu maymunlar, P U B G Mobile'ci maymunlar ve koç, koçlu yapan maymunlar.
Lan Hasan!
Bazı maymun türleri hayvanlar aleminde en gelişmiş zeka çeşidine sahiptir.
Lan oğlum soru kegri kurtun kalkık
Bazıları sperması birlikte
Lan o bu
hali kaç
koçluk yaparlar
soru mu lan?
santimdir?
veya amatör görevlerinizi yapamazlar.
Allah belası.
Maymunlar sayı saymayı bilirler.
Bak maymun diyor hala ya.
Oldukça akıllı bu hayvanlar iyi bir öğreticiyle çalıştıklarında yüze kadar sayı saymayı öğrenebilirler. Devamını beceremezler. Yapılan araştırmalar sonucu dünya genelinde yaşayan iki
Allah kahretsin, bunları joker olarak ben vermedim ki bunları, lanet olsun. Ben otuz santim demek istiyorum ya.
Yanarsın.
O zaman kaldırıyorum müsaadenizle.
Tamam.
<laughs> Aa! Aa!
Elendiniz Çağrı Bey. Bir sikim kazanamadınız bizden. Kalk siktir git abi.
Bu yarışmada da kaç soru bilmemiz gerekiyor bir sikim kazanabilmek için ya?
Evet, sekizinci soruya geldik Çağrı Bey. Heyecan yoktur inşallah.
Yok.
Çağrı Ergün'ün ağzı neden büyüktür? A. Esnemekten. B. Şarkı söylemekten. C. Çok yemekten. D. Fazla saksodan.
Üçüncü telefon jokeri açıldı mı?
Yok.
Abi.
Herhalde özel soru.
Fazla saksodan dolayı büyüdü ağzım yani.
Özel soru değil.
Evet, sırada matematik sorusu var. Bir insan altmış kişiyi kaç günde sikebilir? A. beş gün. B. on gün. C. on beş gün. D. otuz gün.
Şimdi şöyle, günde on iki kişiyi sikmesi lazım beş günde. Bu birazcık zor. Ee, <laughs> on günde günde altı kişiye tekabül eder. Ee, bence bir insan bir insan günde iki farklı kişiyle ne yapsa, her biri yaptığıyla da en az iki yapsa toplamda dört gün eder. O da otuz günde mantık çerçevesine oturtuyorum yani.
Zaten düz mantık, anladın mı? Ben iki günde dört kişiyi yapabildiysem, anladın mı? altmış kişiyi kaç günde?
Ve onuncu soruya geldik. Bunu da bilirseniz bizden bir sikim kazanamıyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi Amerika'ya gidince mutlaka yapılması gerekenlerden biridir? A. Disneyland'a gitmek. B. Biden ile vlog. C. Milf avlamak. D. Göt vermek.
Ya bu son şık bir anda Joker yine yok.
Joker geldi mi?
Yok yok, ben söyleyeceğim Joker'in geldiğini. Anlayacaksın abi zaten Joker'i.
Yani bunu Mert demişti göt vermek diye.
Joker.
Oradan biliyorum.
Tebrikler Çağrı Bey. İlk on soruyu bildiniz.
Ne oldu orada bir şey düşün.
Zeki bir orospu çocuğuna benziyoruz.
Ya oğlum bu nasıl bir program?
Evet, geriye iki sorumuz kaldı. On birinci soru. Çağrı Ergün ne zaman vurdurmayı planlamaktadır? A. Şimdi. B. Yarın. C. Haftaya. D. Çoktan vurdurdu bile.
<laughs> Haftaya haftaya. Yarın vurduracağım inşallah. <laughs> Yarın vurduracağız.
Elendiniz Çağrı Bey. Bir sikim kazanamadınız bizden. Kalk siktir git hadi. Evet Çağrı Bey, son sorudayız.
Bu ne ya?
Vallahi helal olsun, buraya kadar iyi geldin.
İşte Joker şimdi lazım.
Son soru. Nasıl soru amına koyayım lan? Faker, Gumayusi, E D G, S K T, T bir, Keria, Teddy.
<laughs> Oyuncuları saymış.
A. Faker.
Mouse sesi geliyor ya aradan.
B. Gumayusi.
Mouse'a basıyor.
C. Keria. D. Teddy.
O okuduğuna tıklıyor herhalde.
Ha, İborinho'yu arayacağım. İborinho'yu. Bu bilir. Koreli İborinho. Evet. İbo'cum.
Çağrı Ergün bu soruya özel İborinho Joker'i açıldı ve İborinho Joker'ini kullandı.
Alo. Anyon anyon.
Alo İbo.
나는 Twitch 함간다. 음, 대답인 베아스
İbo soruya cevap ver. A mı B mi C mi D mi ne amına koyayım?
십시보다 제압하시
üç kare mi var? üç kare var. B'de üç kare var.
Allah Allah.
Ne hangi ne dedi?
Hiçbir sikim anlamadım.
C mi dedi gitmeden bir şey dedi de duyamadım.
D dedi galiba.
Haklı olanı işaretleyelim bari.
A, A dedi, A dedi.
A mı? <laughs>
Bir daha arayalım. Program bug'ı var amına koyayım. Bir daha arayalım. <laughs>
Çağrı Ergün bu soruya özel İborinho Joker'i açıldı ve İborinho Joker'ini kullandı.
İkide bir rahatsız etmeyin ama.
Alo. 안녕 안녕. 나는 Twitch 함간다. 음, 대답인 베아스 음, 십시보다 제압하시 abi.
Ha, A demiş.
Ce- cevap A şıkkı abi diyor. A kırmızı ama.
O bug'a girdi ya.
Girmiş ya.
Tebrikler amına koyayım, artık tescilli bir milyonersin.
Aferin. İşte bundan çok korkuyorum. Gitmesek olmaz mı?
O kadar kal geldik abi.
Ödül.
Ödül.
Bağışlamak istiyorum ben. Ödülümü bağış bağışlamak istiyorum ama bu ödülü hemen.
Ödülümüzü görelim artık ya.
So hot.
Hmm, biskolat.
Çağrı seksi bir bakış atsana koltuğa.
Sıfır dokuz yüz elli.
Bunu ne harcar Çağrı abi?
Mert, şu an uyuyorsun biliyorum.
Sikeceğim yapacağınız işi ya.
Şu anda beni görsene. Mert.
Ya siktir git Karaman.
Ya siktir git harbiden, dur bir. <laughs> Tükürme lan, lama gibi ne tükürüyorsun? Hasta herif ya. Ya bu Avrupa'yı mizah bize nasıl yapıştı ya? Bu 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 ne ya? Bu oyunu yapan arkadaşlar.
Çok iyi yapmışlar, ellerine emek.
Elinize sağlık.
Abi emeklerine sağlık, çok iyi.
Arkadaşlar videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Nuri sonra kafamı sikiyor, affedersiniz. Abi hiç söylemiyorsun falan diye. Hani unutanlar varsa beğenmediysen yine beğenme. Dislike de atma yani, insanız hepimiz. Bir daha düzeltiriz, toparlarız kendimizi. Like atalım, yorum atalım. Bir şey yapalım yani, bu video bir olay olması lazım yani bu videoda, anlatabiliyor muyum? İlla bir şey olsun yani bu videoda. Bir like at, bir, bir şey yap. Annenin babanın telefonundan gir, tıkla, ilerletmeden yediğimde çalsın arkada, ne bileyim ya, anlatabiliyor muyum? O video bu video.